Tontas Gaming kanalından herkese selamlar dostlar. Hogwarts Legacy bölüm 30'la kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hemen ekranımı değiştirdim. Sesi de verdim. Ee, en son Round Rock'u yenmiştik. Bizim Profesör Fig'i kaybetmiştik. Ee, şimdi benden ana görev istiyor. Ana görevi yapabilmem için de 34 level olmam gerekiyor. Şu anda da 34 level olma gibi bir ihtimalim olmadığı için daha sonra bu yan görevlerin hepsini yapacağız. Hiç merak etmeyin. 34 level olabilmemiz için de yan görevleri tamamlamamız gerekiyor. Hızlıca yan görevlerden devam ediyoruz. Şuna gidecektik. Poppy ve Poppy ile Iron Dale yakınlarındaki mağarada buluş. Mağarada buluşmak istediğini söylemiş. Hadi gidelim bakalım. Evet geldik. Biz geldik de Poppy hala gelmemiş. I take it this means you had some luck at the library. It took a few hours and some eye-watering maps, but I think this might be the cave Doran told us about. Impressive, especially with how little information he gave us. Santar the is the cave, but it did seem the most promising. And yani the town is the area that people avoid, seemed the perfect place to hide something of value.

Ya oğlum sen ya. Bir kendine gelsene sen. <laughs> Git buradan. Tamam. Hızlıca devam ediyorum. Tepul <laughs> Kuşları takip edeceğiz herhalde. I Beg your pardon. This must be how the rumor about the cave started. The Fwoopers' song is said to drive anyone who hears it mad. herkes Why am I not surprised? First the Fwoopers, and now this. Dur bakalım şimdi, Rivello'yu yapalım. Şurada, şurada güve. Hiç başka yerleri aramaya gerek yok. Şimdi bir yerine it bakalım. Oğlum yerine girsene. Ha bir de şunu çekeceğiz. Dur. Doğru olanı çekmişiz zaten. Şunu çekeceğiz. Tamamdır. Açıldı burası. Eee bulamadık ya Perhaps The runes on the walls have something to do with finding the moths. Şimdi çek bakalım. Bir de şunu çek. Aç burayı. Hah güveyi bulduk. Lumos'umuz yok ama. Buraya yerleştirdik güveyi. Tamam. Şimdi şuraya şurayı bir açalım mı? Hah bulduk diğer güveyi de valla. Lumos. Lumos. Hazır mısın bak bunlara vuracağız aynı anda. Evet. Şundan Lumos alamaz mıyız? Lumos. Tamam buna vur. Ha buradan yapacağız onu dur. Burada ne var peki? Bir şey çıkmadı. Peki bu ne işe yarıyor? Şurası ne işe yarıyor? da kalacak o zaman biz şunu alacağız. İkisini birden alıp kullanmamız gerekecek bizim. Erken fark ettik çok iyi oldu. Çabuk gel. Tamam. Onu da alıp buraya yerleştirdik. E iyi bu kitlendi. Kitlenmesi daha iyi. Bunu aldık. Yerine götürdük. Son bir tane. Bunu aldık ve yerine götürdük. Çok güzel. Hızlı bir şekilde ilerledik. Bulmaca bizi zorlamadı. Ben yapacağım tabi oğlum. Kim yapacak başka? Tamamdır. Ne var ki buralarda? Dal bakalım. Bizi nereye götürecek? Güzel kulaç. Pelerin birazcık zor oldu ama. Hı. Merlin, it's even more beautiful close up. It's got to be here. I just know it. Expelliarmus! Bombarder! Çok güzel. Whoopers are known to do. I never thought I'd be so happy to see this many of them. I don't know. I've been listening to them for a while now, and I'm starting to lose my mind. <laughs> Very funny. Evet, geldik mi? Bulduk vallahi Well done, Poppy. This did end up being the right cave after all. A good thing too. We need every advantage over the poachers if we're to get to the snidgets first. We should do as Doran suggested and bring the moonstone to the head. Baya iyi bir avantajımız var zaten Shall we? We shall. If we leave now, we should make it there by nightfall. That's the henge, precisely where Doran said it would be. But now that we're here, I'm not entirely sure how to feel. We knew we were at the cave for the Moonstone, but Doran didn't tell us what to expect when we placed the stone in the henge. I, I don't think there is into danger. You're right. I suppose I'm worrying over nothing. Let's make our way down. We're nearly at the end of this. I know that this is only a little bit of there. How's your grand doing, by the way? Nothing keeps grand down. She set up a caterwauling charm and threatened to make a coat out of the next poacher that set foot on her doorstep. I still feel terrible that I am the reason they went there. Surely she'll be pleased you've gone after the snidgets. I hope so. Cran understands how the need to protect those who need it. Büyük that was a mooncalf dance do you know how rare it is to see even one they only ever had bizde to çok var. moon, though I suppose the moonstone allowed it to happen now is the pattern they left behind on the ground normal all part of the dance no one pattern is ever the same though we'll need to draw this one to get a better sense of it how grand I've managed to see not one but two mooncalf dances she'll be jealous you've seen this before it was pure luck the first time i was on high wing or i'd never have spotted it it was the night i well the night i met high wing actually i got i'd actually like you to know about five years ago high wing had been captured by poachers at first, they planned to sell her, but soon decided they wanted to kill her instead. More money, I suppose. I'd finally had enough. I freed Highwing and we ran. We'd flown for ages when I spotted mooncalves dancing below and we landed to watch them. It felt like an omen. A good one. A sign that the worst was over. What do you mean you'd had enough and the worst was over? You see, the night I freed Highwing was also the night i ran away from home a poacher camp i come from a family of poachers oh after all our time together i'm sorry i thought about it so many times but i'm ashamed of who i who my family is i never fitted in but the older i got the more apparent it became Grand tried for years to convince my parents to let me live with her. Suffice it to say, when I left with Highwing, I flew straight for her house. How brave! I'm glad you escaped. So am I. There were so many creatures I was unable to help when I was younger. Now that's all I want to do. I've you're doing precisely that. I've had a bit of help. I've never told anyone any of this, but I'm glad that you know. It's nice to have someone to talk about it with. Teşekkürler, teşekkürler. We should get back to Doran. He'll need to see the symbol. And we var, evet. Hadi gidelim If hemen. you collect the moonstone, I can make a quick drawing of the symbol for Doran. I Tamam. O ne konuşacağız with the drawing. Just barely. I think the patterns a bird. at least that's what it looks like. Didn't the journal say the key to finding the snidget lies in the moonlight? Of course. That's it. We need to show bilir bunu. Biz buluruz. Bize yer We can track him down after a good night's sleep. Hadi uyu kalk hemen bizi götür hemen oraya. Uğraştırmadan bizi. Diğer yan göreve geçelim. Önce ben bir ortak odaya bir gidip nasıl uyuyacağım ya da şurada bekle desem nasıl olur? Belki görev açılır. Ha, görev açıldı. Hadi buluşalım. Nerede buluşacağız anlayamadım yalnız. Ha, yasak ormanda. Harita üzerinde bul diyelim hemen giderim. Evet geldik. Dora'nın yanına geldik. And you say they made it after you placed the moonstone. Do you know why or what it means? Does it have to do with the snidgets? The breadth of one's knowledge can be as wide as the seas, and yet only run so deep. <laughs> it's good to see you again, Doran. Did Poppy tell you about everything that's happened? She did. And I am glad to see that you are both safely returned. I did question the wisdom of sending you on a path at a time when that path was unknown at best, deadly at worst. But the acumen of the centaurs is neither personal nor partial. The skies tell us what is to come, and often we do not know what we have seen. Until it has come to pass. You knew the poachers would try and kill Poppy and me. I did not know, my young friend. But I shall say that I was not surprised. It was in much the same manner that I expected our first meeting. I don't suppose you'd like to start from the beginning. I think Poppy and I could use that. Of course. I find it is often the best place to start, is it not? Many, many moons ago, I divined a series of events. Their meaning long evaded me until you brought news of the Snidgets and their poacher pursuers. I believe the symbol created by the Moon Calves dance marks the place the Snidgets are hidden, and serendipitously, I believe that I know the very place. Please go on. I have seen that symbol only once on a rock face in the cliffs of the forest. You should make haste there. the Snidgets that have been kept there for so many years may no longer be safe. Hadi bulalım hemen hızlıca. Sınıçları gidelim kurtaralım. I shall see you there. We cannot afford to lose the Snidgets once again. Oğlum artık da işaretlemezsen nereye gideceğim ben? Hadi buluşalım hemen hızlıca. Evet hızlı bir şekilde geldik hemen. How remarkable. Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course, Doran implied as much, but to see it up there. Could this actually be where the snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual snitching. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still pouring over Gram's research. There was a fair amount of. Doran, I hope we haven't kept you waiting long, Doran. the poachers do stumble upon this thing, we Do you have the moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only Bulmaca. one way to find out, and as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Yani işte şu Bak bu yanıyor ve bu yanıyor. Bak güneşe ışık geliyor. Bak buna ışık geliyor şu anda. O zaman şimdi güneşe de ışığı çekmemiz lazım. Tamam bak. Yaptık işte. Işık geldiğini bulmamız lazım. Yani ışık tuttuk bunlara veya şuna ve şuna yananlara

Oğlum oradan mı gideceğiz, buradan mı gideceğiz anlamadım ben. Şuradan gideceğimize çok inandım ama bilmiyorum. Başka bir bulmaca mı? Onu buraya yerleştireceğiz. Dur. Tamam onu algıladı. Tamam bu da bunu algıladı. Evet. Üzerlerindeki işaretten anlayacağımız gibi. Birine insan diyor birine last yaptığımız zaman açılıyormuş. Yeterince zor bence. Gerçekten zordu. Gel buraya. I think the super are the two of you unharmed? I had hoped to return before it was too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I let them here, Doran. You fought with us against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me they are the ones i sought finish your work here brother all the events you divined have not yet come to pass Kapıları aç bakalım ha açıkmış, iyi Bulmacasız açıldı kapı. Peki neden bizi sinicislara getirdi? There. There they are. Now. All that remains is to break the charm. You want us to... Bu şimdi bir kaçak avcılık yaparsa bu güvenemedim bak ben buna. Korkuttu beni ya bir anda. Eski haline geri dönecek diye. Yani kaçak avcı olayına dönecek diye. Merlin, They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance. <sighs> no harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. Süper. Bütün olay bu muydu yani? Günlerce savaştığımız şey. Tamam, okey. Hadi gidelim. Sen geçir, ben gidiyorum. Sen nasıl vakit geçirmek istiyorsan öyle vakit geçir. Evet, Görevi tamamladık. Hemen başka bir göreve gidiyoruz. Ama bunu bir sonraki bölümde yapalım. Bir sonraki bölümde şu netiyle büyük salonda buluş görevini yapalım. Büyük salonda konuş görevini. Ondan sonra yeraltı mezarlığın dominisi ile konuş. Sonra belki arka planda 34 level'a falan ulaşırım herhalde diye düşünüyorum. Sihirbazın sağ rehberini tamamlarız belki. Ondan sonra hızlıca 34 level'da olmuş oluruz. E, yıl sonu ziyaretine katılıp bölümü e, oyunu serisini bitirmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde tam burada kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşçakalın.